Seltan Bey eğitimde bir derste çalışırken biraz böyle karıştırmış, hani zorlanmış. Demiş ki zaten hocam bu örnekte körler birbirine çok karışıyor. Front'tan ön görünüşü çizerken başka çizgiler başka görünüyor. İşte başka çizgiler seçmeye çalışıyor. Hani snaplerimiz farklı farklı yerleri tutuyor ya. İşte hocam seçmeye çalışıyorum. Başka noktalarla şey yapıyor. Karışıyor. İstediğim yeri bir türlü tutamıyorum. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Keşke daha sade bir örnek seçmiş olsaydınız diye bana bir küçük e, serzenişte bulunmuş. Şimdi arkadaşlar burada ben de Ser Sertan, Seltan Bey'e şunu sordum. Kaçıncı dersten bahsediyoruz? Hani e, çünkü gerçekten kursun başında e, böyle bir şey, hani kursun başında karmaşık bir örnek verdiysem benim için bu kötü. Yani şey, dersi, eğitimi iyi planlamamışım, iyi tasarlamamışım demektir. Şimdi ben arkadaşlar hazırladığım eğitimlerde şey olanlarda, bu otuz saat olanlar var ya, en basitten başlayıp ve hiç bilmeyen birisini yetiştirdiğimi düşündüğüm. Zaten şu andaki eğitimlerin hepsi öyle. Yakın zamanda şey eğitimler gelmeye başlayacak. Zaten biraz biliyorsunuz birlikte tekne çiziyoruz gibi şeyler gelmeye başlayacak. Yakın zaman dediğim de birkaç ay oluyor biliyorsunuz hep. Ee, yani böyle kimsenin, hiç bilmeyen birisinin bile zorlanmadan başlayıp güzel güzel kendini geliştire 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 ilerleyeceğini düşünerek ona göre tasarlayarak size eğitimlerimi hazırlıyorum ben. Yani benim eğitimlerim şey değil, bildiklerimi anlatıyorum değil. Sizin ihtiyaçlarınıza göre o derslerdeki anlatım tarzım belirleniyor. Hani kendi bildiğimi bir şekilde anlatıyorum şeklinde gitmiyor. İşte bu yüzden de Seltan Bey'in gibi böyle bir öğrenciden gelen bir eleştiri benim için önemli. Çünkü bu ne demektir? Erken mi zorlaştırdım acaba konuları diye bir soru işareti yaratır benim için. Ama arkadaşlar Seltan Bey'e kaçıncı ders diye sorduğumda bölüm yedi ders elli, yani elli sekizinci dersi. Yani modelleme dersleri zaten e, yanılmıyorsam Rhino'da seksen ders kadar. Hani seksen ders modelleme, kırk derste render var galiba. O civarlarda olsun. Hani aşağı yukarı böyle. Hani seksen değil yüz olsun. Yani yüz dersin altmışıncısında artık çizim karmaşık dememek gerekiyor. Zaten Seltan Bey'e de bunu söyledim. Hani ders sayısını öğrendikten sonra, hatta bakın ben burada yazmışımdır belki, bakayım. Ha, yazmamışım toplam ders sayısını. Şeyde görüyorumdur. Bir saniye arkadaşlar, kafama takıldı, bir bakayım. Şimdi Rhino'da ben Modelleme üzerine arkadaşlar zaten seksen altı ders var. Ve son seksenden sonrası tamamlayıcı komutlar. Yani seksen derslik bir konunun elli sekizinde altmışındasınız artık. Bu ne demektir? Basit işlemleri zaten artık düzgün yapabiliyor olmanız lazım. Yani karmaşık çalışma ortamlarında kaybolmuyor hale gelmiş olmanız lazım bu noktaya kadar. Ee, bu soruyu niye aldım özellikle? Arkadaşlar bazen düştüğünüz bir hata oluyor işte eğitimlerde. Yani sınıf olur, böyle eğitimler olur vesaire. Zorlandığınızda, hepiniz her zaman böyle yapıyorsunuz demiyorum. Yine alınganlık yapmayalım. Zorlandığınızda bir suçlu aramaya başlıyorsunuz. Yani şey, Türkiye kültürü bu ya zaten. Ee, işin olup olmaması değil, kimin suçlu olduğu önemli ya bizde. Şimdi arkadaşlar işte zorlandığınızda eğitime böyle ya bu eğitimde ya bu örnekte burada olmuş mu deme ihtiyacı hissetmeniz normal. Ki gerçekten kötü his-, e, tasarlanmış bir eğitim de olabilir. Ama çok büyük oranda bu ka-, bu tarz özellikle ilerlemiş derslerde zorlanmanızın sebebi, kimse kusura bakmasın, önceki dersler üstünde yeterince pratik yapmamanız. Sizi sürekli, e, uyardığım bir şey var biliyorsunuz. Dersi derste izleyip, izleyip derste benimle birlikte çizdiğinizde siz çizmiş olmuyorsunuz. Zaten kurslarda anlattığımız hiçbir şey anlaşılamayacak kadar zor değil. Yani videoyu izleyip hmm, tamam anladım bu böyleymiş deyip öbür videoya geçmeyin lütfen. Videoyu izlediniz, video ile birlikte çizdiniz, anladınız da sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz? Kapatacaksınız videoyu. Bir de kendi başınıza çizebiliyor musunuz? Hani kurstaki o seviyeye kadar anlatılmış yetenekleri gerçekten özümsemiş misiniz? Hiç yardım almadan, hiç görsel ya işitsel bir yönlendirme almadan şunu çizeceğim. Bu kursta bu kadar öğrendiklerimle benim şunu çizebilmem lazım. Hadi bir girişeyim bakalım. Mesela işte kursun o noktasına kadar bir iki tane sehpa çizmişiz ya. Şu sehpayı da bir kendim deneyeyim bakalım demediğiniz için bunlar oluyor. Kursta arkadaşlar, sınıf eğitimlerinde de söylüyorum. Hiçbir zaman zorlanmayacaksınız zaten. Öğrendiğiniz her şey çok basit. Ama o basitler bir araya gelip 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 beş yüz basit şeyi birden düzgün yönetebilmenizi gerektirecek ilerleyen karmaşık çalışmalarda. O yüzden de ilk aşamalarda lütfen aa tamam anladım deyip öbür videoya geçmeyin hemen. Pratik, pratik, pratik. Pratikleri yapmaz. O yetenekleri gerçekten kendinize kazandırmadan ilerlerseniz ileride işte birazcık karmaşıklaştığında örnekler patlıyorsunuz. Bazen çalışırken bunu alacaksınız, bazen yapamayacaksınız. Ama genelde bu bunalmanızın sebebi kendiniz o noktaya kadar gelirken sağlam gelmiş olmamanız oluyor. Haberiniz olsun. Hani bazen dediğim gibi bakın bunu hep söylüyorum. Şimdi Türkiye'deki bütün eğitimler çok güzel. Her eğitmen süper.
Bütün önünüze çıkan hocalarımız, bütün eğitimler çok kaliteli. Ne yazık ki diyemiyorum. Ama arkadaşlar öğrenciler olarak yüzde doksan oranında siz de yeterince pratik yapmıyorsunuz ve sonra zorlandığınızda niye böyle oldu diye üzülüyorsunuz. Aklınızda bulunsun.